Evet, Ali Nezih Uzel oturumunda Mercan Dede ile birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok şükür, sağ olun. Memleket nasıl? Uzun zaman oldu tabii, e, bu Covid'den dolayı gelip gidemedik.
<laughs>
İnşallah keyifler yerindedir.
Gayet iyi. Ee, Covid'de, Covid dışında tabii ki. Biz de bu ortamda zaten diğer <coughs> çok pardon, diğer söyleşileri de genelde bu şekilde gerçekleştiriyoruz.
Tabii ki. Tabii. Evet.
Biraz böyle oldu. Biraz gelebilenler geliyor.
<chuckles>
Ee, öncelikli olan sağlık deyip bu şekilde devam ediyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, size sanırım aradığında arkadaşlar bilgi vermiş olmalı. Ee, tasarım, Mezarlar Tasarım Yarışması ile ilgili İstanbul'un Mezarları Tasarım Yarışması kapsamında düzenledik bu buluşmaları.
Ne güzel, ne güzel.
on dokuz isim var aslında. Biz şu an sekizinci haftadayız. Her hafta iki isim, isim üzerine konuşmalar düzenledik.
Oo, ne güzel.
Ee, aslında amacımız şöyle bir şeydi. Ee, İstanbul'un ve Türkiye'nin tarihinde ve toplumsal hafızasında yer edinmiş önemli isimlerin e, mezarlarını hak ettikleri şekilde, layık oldukları şekilde e, yeniden tasarıma açmak e, ve yenilemek. E, bu bağlamda da bir yarışma başlattık. Çok sayıda başvuru oldu. Başvuru süreci tamamlandı ama şu an projeler iletiliyor. E, ve daha sonrasında da bir jüri değerlendirmesi yapılacak. Ardından e, mezarlarımız yeni, yenilenmeye başlayacak.
Öncelikle herkesi kutluyorum. İlk, ilk duyduğum zaman da gerçekten çok etkilendim. Çok çok değerli bir proje, çok da önemli bir proje. Çünkü, e, e, yaşam sadece insanların fiziki varlığıyla sınırlı değil. Hele hele Nezih abi gibi insanlar için onun çok daha ötesinde sürekli bizde yaşamaya devam ediyorlar. O yüzden, e, bu şeyi de çok heyecanla bekliyorum. Aslında nasıl projeler gelecek, insanların hayal ettikleri, e, değişim süreçleri ne oldu? Yani çok çok her emeği geçen herkesi kutluyorum.
Çok teşekkür ederiz. Ee, şimdi e, biraz Nezih Uzel üzerine konuşmaya başlayalım isterseniz.
Tabii.
Siz öğrencisi oldunuz, e, yanlış bilmiyorsam.
Yok, estağfurullah. Tabii şimdi Nezih abinin öğrencisi olmak, e, yani tabii bundan büyük bir onur ve gurur duyarız ama, e, önce birazcık onu konuşmak lazım. Çünkü çok çok bizim için çok önemli ve değerli bir dönemden bahsediyoruz. Benim İstanbul Üniversitesi'nde okumaya geldiğim zamanlar. Hani bu, e, birçok kişinin artık bildiği param pulum olmadığı için plastik su borusundan neyim, ilk neyimi yaptığım zamanlar diyelim. E, ve o zamanlar tabii Türkiye'nin şartları şu andan çok daha farklıydı. Hemen, e, seksen sonrası. E, yani şu anda olduğu gibi bir ney kursu ya da klasik sanat dediğimiz sanatları. Müzik bunun başında tabii ki. Müzik, hat, ebru, tezhip. Bunları e, gidip öğrenebileceğimiz mekanların sayısı çok çok azdı. Bunlardan birisi Nezih abinin eviydi, Bağlarbaşı'ndaki. O yüzden orası e, yani e, gerçekten aslında bir sanat akademisiydi diyorum ben ona. E, gerçek anlamda bir sanat akademisi ama sadece e, hani sanatın saydığım formları değil de aslında insan olma sanatına ait çok fazla şeyin öğretildiği bir yerdi ve e, o yüzden e, o dönemde ben Çamlıca'da böyle bir gecekondunun içerisinde yaşıyordum. E, ve Nezih abi Bağlarbaşı'ndaki evine gelirdik. O ev bizim için gerçekten e, hayatı, yaşamı, tasavvufu, tabii ki Mevlana'yı, e, klasik sanatları öğrenme ama biraz da insan olma süreciydi. O yüzden hani oraya gelip giden çok değerli insanlar vardı. Çok genç insanlar da vardı. O gençlerin içerisinde ben de vardım. Hani on, onun için Nezih abinin öğrencisi miydim? Ee, öğrencisiydim demekten çekiniyorum çünkü ona layık olmak gerekir. Ona ne kadar layık olabildik emin değilim ama şöyle söyleyeyim. E, Nezih abiden e, yaklaşık yirmi yıllık bir zaman dilimi içerisinde çok tabii ki feyz aldığımız, çok fazla şeyi öğrendiğimiz e, bir dönemde benim için. O yüzden e, kendisini hem olağanüstü bir e, öğretmen, aynı zamanda bir dost, e, bir de tabii aslında bir aydın olarak görüyorum. Çünkü Nezih abi aynı zamanda e, evine girenler hatırlarlar. Gerçek bir aydındı, çok bilgili bir insandı. Birçok dili konuşan, Fransızcası olağanüstüydü örneğin. O yüzden e, ne kadar şanslıyım ki öğrencisi olamasam bile e, hani dizinin dibine en azından bendir vurmak, ney üflemek, sohbet etmek, o mekana gelen çok değerli Hafız Kemal'den Kani Karaca'ya, Necdet Yaşar'a kadar yani Türk kültür ve sanatın ki ismini saysam otuz dakikada çok değerli insanlar var. Yani o insanların dizinin dibinde durup yaptıkları sohbeti dinleyebilmek. E, belki benim hani o zamanlar tabii Mercan Dede diye garip bir adamla tanışmamıştık henüz. E, o sürecin içinde çok bence e, ilham veren, e, enerji veren de, ve destek veren bir yerdi ve Nezih abi gerçekten insanları çok gönüllendiren ve destek, destekleyen bir insandı.
Ne kadar güzel. Peki e, abi diyorsunuz tabii şimdi e, yakınlığınız da buradan seziliyor zaten.
Evet, evet.
Siz kaç yaşlarındaydınız onunla tanıştığınızda?
<laughs> Şimdi herhalde geçen yüzyıldaydı. Bir düşünmek lazım. Zaman ne kadar hızlı uçup gidiyor.
<chuckles>
Şimdi bin dokuz yüz seksen, yani seksen beş seksen altı dönemi olduğuna göre seksen altı, demek ki ben yirmi yaşlarındaydım. Yani ilk, ilk Nezih abi on dokuz yirmi yaşlarındaydım ve bu dostluk e, Kanada'ya gelmeme rağmen e, sürekli devam etti. Kanada dönüşlerinde Nezih abiye uğradık ama e, özellikle yirmi ile e, yirmi altı yirmi yedi o dönemdeki e, Özellikle bir taraftan işte e, e, İstanbul Basın Yayın'a gidiyoruz. Bir taraftan o plastik su borusundan nasıl ses çıkartıyoruz onu öğrenmeye çalışıyoruz. Bir taraftan Mesnevi'yi nereden okuyabiliriz, nasıl anlayabiliriz? Bütün bunlar olurken yani bir aslında hayatın o gençliğinin en e, öğrenmeye hazır olduğu dönemde kapılarını herkese açan e, çok önemli bir gerçek anlamda meşk yapılan bir mekandı aslında. O yüzden e, hayatımın, e, özellikle gençliğimin bana şekil veren, yönlendiren, enerji veren, e, vizyon veren. Çünkü Nezih abi çok vizyoner bir insandı. Aslında e, belki benim e, Nezih abiyle ilgili konuşabileceğim en önemli kısım e, vizyonerlik kısmı olur. Çünkü ne bilgisine, e, ne feyzine e, anlayabilmem. Bizim hani idrakimiz bir kahve fincanı kadar. Nezih abi çok okyanus gibi bir insandı. Tanıyan herkes çok biliyor. O yüzden o konularda çok fazla konuşamasam da vizyon konusu çok önemli. Çünkü Nezih abi e, çok değerli Kutsi Ergüner zaten bu konuda konuşacaktır. Yani Nezih abi daha o zamanlarda Türkiye'nin dışında yurt dışına giden, Fransa'da, Avrupa'nın değişik yerlerindeki festivallere katılan, dünyayı gerçek anlamda hani biraz Şems-i Tebrizi gibi tüm dünyaya açık, dünyayı kalbinde yaşayan bir insandı. Onun o açıklığı bir anlamda Türk sanatının en büyük ustaları ve Hafız Kemaller, Kani Karacaları görüyorsun. Ama diğer taraftan da e, Batı müziğini gayet yakından takip eden, Batı müziği plakları olan, fotoğraf çeken, fotoğraf çok da e, güzel sanatların değişik formlarına, özellikle Batı formlarına da açık bir insandı.
Hı hı. Zaten e, çok yönlü bir insan ve e, çok çeşitli alanlara da e, yayılmış hayatı e, gördüğümüz kadarıyla.
Evet.
E, gazeteciliği de var bir taraftan, e, çevirmenliği var.
Tabii.
Sizin de bahsettiğiniz gibi e, çok dil biliyor.
Evet.
E, fakat yine biraz geriye dönersek ben şeyi çok merak ediyorum. Siz hani bahsettiniz, e, bir gecekonduda yaşıyordunuz, onun Bağlarbaşı'ndaki evinden. Nasıl yol, yollarınız kesişti? İlk tanışmanızı hatırlıyor musunuz?
Ee, ya şimdi şöyle zaten hani İstanbul'da o zamanki tahmin ediyorum, e, tabii bir bakmak lazım ama İstanbul'un nüfusu herhalde beş beş buçuk milyon gibiydi. İstanbul'un o döneminde tabii belli merkezler vardı. Ö- yani bazı şeyleri öğrenebileceğiniz merkezler. Mesela Ebru sanatının öğretildiği bir yer yoktu. Ebru sanatına ilginiz varsa Üsküdar'dan Bağlarbaşı'na doğru giderken orada Mustafa Düzgünman'ın attar dükkanı vardı. Mustafa Hoca tabii ki Ebru sanatının bu yüzyılda yaşayan en büyük sanatçısı. Mesela oraya uğrardınız. İşte biraz baharat alırdınız, belki Ebru görürdünüz. Yani belli belli noktalar vardı. Tabii benim e, hayatımda çok e, kendimi şanslı atfettiğim başka bir şey. Ebru sanatını öğrenme sürecinde e, Mustafa Düzgünman ve Niyazi Sayın'la tanışmamdı. E, Niyazi Hoca tabii ki hem e, bir neyzen olarak, o, bu insanların hepsi aslında Niyazi Sayın, Mustafa Düzgünman, Nezih abi, İhsan Özgen, tam Her biri yerleri asla doldurulamayacak. Hani bir, belli insanlar vardır. Bu hayattan göçtüklerinde onların yeri doldurulamaz ama doldurmaları da gerekmez. Çünkü o onların bize bıraktıkları hala insanlara ilham vermeye devam eder. Aynen bu projenin size ilham verdiği gibi. E, o yüzden Nezih abiyle ilk tanışmamız e, aslında hatırlıyorum. E, ben e, Beyazıt'taki e, Yahya Kemal Enstitüsü'nde Perşembe geceleri ne kursları olurdu? Herkese açık kurslar. Beş kişi, altı kişi. E, çok değerli Ömer Erdoğdular. Ömer Hoca. Orada Perşembe günü ney dersi verirdi? Dediğim gibi küçücük bir oda, bir masa, içeri girersiniz, altı yedi kişi ney üflenir. Ve e, hatırlıyorum bu derslerinden bir tanesinde e, dedi ki e, önümüzdeki hafta Özbekler Tekkesi'nde böyle küçük bir e, Mevlevi ayini gibi bir ayin olacak. E, isterseniz e, yani mutlaka feyz almak için bir gelin, herkese açık zaten. Ve hatırlıyorum Özbekler Tekkesi'ne gitmiştim. O da biliyorsunuz Bağlarbaşı'nın Kuzguncu'nun üstündedir. İlk orada görmüştüm e, Nezih abi. Böyle hafif Buda gibi köşede oturan toplu, zaten konuştuğu zaman başka bir yere insanı götüren. E, ve tabii çok olağanüstü e, bir geceydi. E, ilahiler, meşkler, semalar ve o gecede orada tanıştığımız birkaç insandan aslında Bağlarbaşı'ndaki Nezih abinin evinde hafta sonlarında cumartesileri böyle meşk oldu. Ve ondan iki hafta sonra hatırlıyorum böyle bir meşke gitmiştim. İlk Nezih abiyle aslında tanışmam ve sohbet etmem oldu, orada oldu ve çok ilginç bir şey. Ee, o e, Nezih abinin evine ilk girdiğim o meşk olduğu e, cumartesi günü hatırlıyorum Hafız Kemal vardı, e, Kutsi Ergüner vardı, e, Süleyman Ergüner vardı. E, kapıdan girdiğimde ilk öğrendiğim şey elimi yıkayıp mutfağa girip yemek yapmak oldu. Mutfakta bir yığın gençli yaşlı insan vardı ve çok enteresan bir yemek yapmanın bile aslında insanlara e, sevgiyi, muhabbeti, feyzi, e, davranışı, e, nezaketi, efendiliği nasıl öğretebildiğini orada gördüm ve ilk Nezih abiye ait olan ilk hatıramı söyleyeyim size, oradayım. Ben soğan kıyıyorum. dört beş tane genç, herkes bir şey yapıyor. Bir tane çok böyle çok şey bir çocuk vardı. Çok heyecanlı, çok güzel bir insan. O da soğan kızartıyor büyük bir tencerenin içerisinde. İçeride yer ve her cumartesi o evde yemek yenirdi. Her kim gelirse kapıdan. Hiç ayrım olmaksızın.
Bir ara e, Nezih abi böyle mutfağın kapısından içeri girdi. Çocuklar iyi misiniz, nasılsınız dedikten sonra o e, genç arkadaşı döndü dedi ki e, ateşin altını kısmazsan e, soğan yanar, insan da yanar dedi. Çok çok iyi hatırlıyorum. O zamanlar çünkü hepimizin içerisinde bir şey vardı. Yani Nezih abinin evine gidip bir anda her şeyi öğrenmek istedik. Yani bir anda ne üflemek öğreniyorsun, bendir vurmak istiyorsun, kitapları. Oradaki o soğan ve ateş hikayesiyle bize aslında bazı şeylerin yavaş yavaş zaman alarak öğrenileceğini, e, o zaman ancak tadında <laughs> ve kıvamında olacağını anlatmıştı. Çok iyi hatırlıyorum. Bu dediğim şey tabii hani bin dokuz yüz seksen dört seksen beş olsa doksan beş, iki bin beş, iki bin on bir, aman Allah'ım neredeyse otuz beş yıl olmuş. Bakın hakikaten sayana kadar fark etmemiştim.
<chuckles> Evet, yani aslında size sabrı, biraz önce bahsettiğiniz, e, insan olma, e, konusunda sabrı, özellikle gençler için, e, yani bir soğan pişirmekten yola çıkarak, e, sabrı ve aslında bir şeyin olgunlaşması için, e, demlenmesi gerektiğine dair bir öğreti çıkardınız siz burada.
E, tabii. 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 Evet. Evet, evet, evet. Zaten Nezih abinin bütün, yani Nezih abi de ben bir gün ben öğretmenim, sen öğrencisin, ben şimdi sana bir şey öğreteceğim gibi ne bir sözün ne bir tavrın çıktığını hiç görmedim. Bir de o zamanlar genciz aslında, çok da farkında değiliz. Hala farkında değiliz ama şimdi biraz daha farkındayız. O insanları bir meşkin içerisine katmak, her birine belli görevler vermek, belli sorumluluklar vermek, yanlış, hatalı bir şey yaptığında, beceremediğinde herhangi bir resmi, bir inanılmaz güzel bir şakayla ve espriyle, bir hikayeyle e, hepimizin bir şekilde deneyerek öğrendi. Yani o eve girdiğinizde e, bir okula değil de bir hayata, bir yaşamın içerisine girdiğinizi gördünüz. Tabii ki e, bütün bunların üstüne üstlük akşamları, gece özellikle e, belli bir vakitten sonra Nezih abinin onun bir koltuğu vardı. O koltuğa oturup eline bendirini alıp böyle kendi kendine bendir vurup belki saatlerce ilahi okuduğu, o tabii olağanüstü bir şeydi. Nezih abi zaten herkesin malumudur. Bendir sazında belki e, yani Anadolu topraklarında yaşamış en önemli sanatçılardan bir tanesi. İnanılmaz bir e, bendir. Kudüm de aynı şekilde ama hani Nezih, Nezih abi bir kere eline bendir alıp böyle bendir vurup ilahi okuduğunu gören insan e, şu anda eminim böyle gözleri biraz dolarak e, hissediyordu. O başka bir dünyaydı. Yani o tek, tek bir dünyanın içerisinde. Orada bile şimdi düşündüğümde okuduğu okuduğu ilahilerde bize mesajlar vardı aslında. Yani sadece ilahi okumak, sadece müzik değil ama günün anlam ve önemine, bizlerin genç olarak sıkıntılarına, öğrenmemiz gereken şeylere hep işaret eden ama işaret ederken de hep gönüllendiren. E, zaten çok şey bir insandı.
E, çok çok sevecen, sevimli, e, hayatı hani gülümsemek üzere olan insanlardan bir tanesi. E, çok da şeydi, çok da şakacı bir insandı. Tabii şaka, nezaket, tasavvuf, güzellik ve sanat bir araya geldiğinde oradan çok güzel bir muhabbet çıkıyor. Öyle bir öyle bir evdi Nezih abinin evi.
Yani sizin de yirmili yaşlarınızda hayatınızın bir parçası oldu o ev aslında.
Çok önemli bir parçası ve o parça hala hala bence hayatımın bir parçası olmaya devam ediyor. Hani e, evimin dağınıklığını oradan ne kadar görebiliyorsunuz ama aslında şöyle azıcık çevireyim kesin mesela, mesela burada karşıda kütüphanem var.
<chuckles>
E, bu kütüphane hep e, Nezih abinin içeri girdiğinde sol tarafta bir küçük odası vardı. Güzel bir masa, koltukta otur. Arkasında olağanüstü güzellikte bir kütüphane vardı. Ama o kütüphanenin güzel olmasının sebebi birçok kitap olması değil, zaten çok fazla kitap vardı. Belli sohbet sırasında Nezih abi hiç arkasına bak, yani dönmeden bir şey sorardı. Yani Osmanlı tarihi olabilir, e, Mevlevilik tarihi olabilir, her neyse konu. Nezih abi içtimizden böyle arkasını gösterip şu arkada üçüncü raftaki şu kitap var, onu bir indir bakalım derdi ve hakikaten sayfası sayfasına inanılmaz bir hafızası vardı. Hani e, bizlere aslında tarihi belgeleriyle başka açılardan e, dünyaya anlatabilen bir kütüphanenin önünde durdu ama tabii kendisi hakiki kütüphaneydi. O yüzden o Nezih abinin bizim üzerimizde yarattığı etki e, belki bu şekilde dağınıklığıyla olmasa da onun evi dağınık değildi çünkü çok derli topluydu. En azından içinde çok kitap, çiçek e, ve e, yaşayan sanat eseri olması bakımından e, bir şekilde benim hayatımda filizlenmeye devam ediyor.
Ne kadar güzel. Aslında ben buradan dağınıklık değil, çeşitlilik görüyorum.
O, o, o yine aynı şekilde kalbinizin dağınıklığı değil, çeşitliliğinden kaynaklanan.
<chuckles>
Nezih abiden öğrendiğimiz bir şeydi bu.
Çok teşekkür ederim.
Hayata, hani bugün bunları biz artık daha e, kitaplardan, okumalardan, daha spirituality'den öğreniyoruz ama o zamanlardan bile aslında bakış ve görüş arasındaki farkın kalpten kaynaklandığını e, Nezih abiden öğrenirdik. Ama dediğim gibi çok naif, öyle bir şey ki öğrendiğinizin farkında bile olmazdınız. Ancak işte böyle aradan otuz beş yıl geçip de çok sevgili bir dostla e, Zoom denilen bir şeyle karşılıklı sohbet ederken ortaya çıkan şeyler hepsi.
Peki, e, siz mesela onunla e, müzik dışında nelerden konuşurdunuz? Yani hiç ona gidip böyle akıl danıştığınız, o genç yaşta e, bir konuda fikir aldığınız ya da yol göstericiliğini, böyle bir anınız var mı?
E, tabii şimdi hani aslında e, Birazcık Nezih abiye gidip gelmeye başladığında ne kadar e, bilgili, yani gerçekten e, feyz alınabilecek insan olduğunda hafif bir çekingenlik olurdu bizde, hepimizde. Nezih abi o çekingenliğin olmasını e, sağlayacak hiçbir şey söylemeksizin, çünkü karşınızda inanılmaz bir bilgili bir insan var. Siz daha çok yolun başındasınız, çok az şey biliyorsunuz. Yani evinde Kutsi başta olmak üzere çok değerli neyzenler geliyor sizler. Kırık dökük neyden böyle ses bile çıkmıyor. O yüzden e, açıkçası çok çekinirdik. Yani ben Nezih abinin evine girerken bile e, ya acaba rahatsız mı ediyorum? Ya da ben buradaki insanların bilgilerine, tecrübelerine, geçmişlerine baktığımda çok hani çömezim aslında. Ben böyle hissederken Nezih abi o eve gelen herkese kapıdan girdiği halde, tabii bunları bildiği için büyük bir ihtimalle, evde hissetmesini sağlayan son derece son derece sevecen davranan bir insandı. Ama e, e, genelde e, hani Nezih abiye zaten <laughs> herhangi bir konuda bir soru sorduğunuzda sorunun cevabı size bugün e, normal e, dostlarımızla yaptığımız konuşmalar gibi asla gelmez. Nezih abi herhangi bir konuda soru sorardınız. Bir sıkıntınız olduğunda da sorabilir. Yani bir gönül yarası olabilir, bir çıkmazınız olabilir, sanatla ilgili bir şey olabilir. Nezih abi dinledikten sonra belki hiçbir cevap vermez ama yarım saat sonra okuduğu bir ilahiyle cevap verirdi. Ya da bir anda konu başka bir yere gidiyor gibi gelip bir Mevlana'dan bir hikaye anlatmaya başlardı. Hikayeyi dinlerdiniz oradaki herkesi birlikte. Sonra hikayenin sonunda öyle bir yere gelirdi ki aslında sorduğunuz sorunun cevabı buymuş gibi. Şeyi çok iyi hatırlıyorum. Yani bunlardan bir tanesi belki e, işte o zaman çok heyecanlıyım. Ne öğrenmek istiyorum? Eski yazı öğrenmek istiyorum, Ebru öğrenmek istiyorum, minyatür. E bunları da sürekli olarak, bunlar, bunlarla ilgili sürekli soruyorum tabii e, Nezih abiye falan. Bir gün e, dedi ki, e, her yerde olan hiçbir yerde, bir yerde olan her yerde. Mevlana'nın çok güzel bir sözü. Yani her yerdeysen hiçbir yerde değilsin ama tek bir yerdeysen her yer. O yüzden bir şeye fokus olup onun üzerinde durmak lazım gibi ve çok iyi hatırlıyorum. Çok, benim için çok önemliydi ve e, o Kandilli'de gecekonduda oturduğum zaman da bir gün e, kendisi e, bir araba, üç kişi e, bana gelmişler. E, tam o sırada ben orada değildim. Çok üzülmüştüm hatta. Geldiğimde kapıda bir not vardı. Elle yazılmış Nezih abinin. Hatta hala saklarım o notu. Her yerde olan hiçbir yerde, <laughs> bir yerde olan her yerde diye. Bu kadar da çok böyle şeker bir insandı Nezih abi.
<chuckles>
Siz, siz, siz kendisiyle hiç tanıştınız mı?
Peki bir de
Gerçi çok gençsiniz. Büyük bir ihtimalle çok gençsiniz, evet.
maalesef hiç öyle bir şansım olmadı. Ee, biz ancak sizlerden dinleyerek tanımış gibi oluyoruz.
Eyvallah. Eyvallah.
Ee, burada bir de e, bin dokuz yüz seksen bir yılında kurduğu bir sema grubu e, hakkında bilgi var.
Evet.
E, bununla ilgili neler söyleyebilirsiniz? Çok çok sayıda yaptığı albüm var, plak, C D ve kasetler var. Biraz da bunlardan bahsedebilir miyiz?
Yani o albümler tabii zaten şimdi hani bugün e, Türk tasavvuf müziği diyelim ya da işte e, içerisinde e, yani bizlerin de olduğu tasavvuf müziğinden esinlenerek yaratılan müzikler o zaman çok az vardı. O zaman daha ziyade klasik anlamda icralar vardı ve onların kayıtlarını da bulmak çok zordu. Hani bir nerede ne dinleyeceksiniz seksen dört seksen beş yılında derseniz çok zor bir şey. Ya Atatürk Kültür Merkezi Küçük Salon'da Nevzat Atlığ her pazar günü konserleri vardı. Çok değerliydi. Oraya giderdik ve beklerdik. Orada belki bir hafta bir parçanın arasında bir ney taksim verilir de biz de ney dinleriz diye. Ee, onun dışında e, Nezih abinin plakları evinde zaten iki tane pick-up vardı girişte plaklar. Arada dinlerdik ve o plakların içerisinde tabii hani bize bir tanesi zaten sadece e, tek başına bendir vurup ilahi okuyor. Çok önemli bir plaktır, iki plaktır. E, daha sonra e, benim aslında bu plakları dinlediğim Nezih abinin evine gitmeye başladığım ikinci yılında onun evinde bu sema grubu toplanırdı. Genç çocuklara sema öğretilirdi. Hatta e, iki keresinde tenöre dikildiği hafta sonuna denk geldim. Böyle koca bir top kumaş geldi evin içerisine. Yerde halılar temizlendi. Yani o yani ne kadar enteresan. Ee, bir semazeni üzerine giydiği tenöreyle görüyorsunuz tabii ki. Ama o tenörenin yapılma sürecini e, tecrübeleyebiliyorsunuz. O tenörenin nasıl açıldığını, tenöre kesilirken sadece teknik olarak kalıpları değil de o evin içerisinde okunan ilahileri duyabiliyorsunuz. İlk sema etmeye başlayan çocukların e, nasıl semayı öğrendiğini. Sema tahtasını ben hayatımda ilk defa Nezih abinin evinde gördüm. Benim hayatımda çok önemli olan kendisinin aslında sema başıdır. E, Fatih Zülfikar. Çok has bir insandır, çok değerli bir dostumdur. Fatih'in e, in, olağanüstü bir semazendir. Aynı zamanda e, perküsyon sanatçısıdır, bendir. Yani e, öyle bir sema hocasıyla tanışmak, e, Fatih gibi duruşu, sema edişi, yani sema etmeye başladığı zaman bizim için hayat dururdu. Tabii bunlar, bunlar ve o sema grubu ilk önce Türkiye'de başladı, daha sonra yurt dışında e, oldukça birçok önemli festivallere katıldılar. Aslında Nezih abi o döneme bakıldığında Türk kültürünün yurt dışında tanış, tanıtılması, özellikle tasavvuf, e, Mevlana'nın yurt dışında tanıtılması anlamında çok önemli hizmetleri olan bir insandı. Çünkü o zamanlar yurt dışına gidebilmek şu anda olduğu gibi o kadar kolay bir şey değildi. E, tabii ki Nezih abinin yurt dışı e, konserlerini, Sema grubuyla yaptıkları inanılmaz e, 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 aslında hem sema ayini hem de meşrebi tahmin ediyorum en iyi e, Kutsi Ergüner bilecektir. Kendisinin Fransa'da yaşamasından dolayı ortak birçok projesi var. Zaten e, Nezih abinin o az önce bahsettiğimiz ilk plaklarında ne üfleyen de e, Kutsi Ergüner'in kendisidir. O yüzden e, eminim zaten ben de mutlaka seyredeceğim. E, Kutsi Ergüner'in söyleyeceği kim bilir. Yani e, Kutsi'yi aynı şekilde Süleyman Ergüner dahil herhalde iki üç ansiklopedi yazsalar Nezih abinin evi ve kendisiyle ilgili orayı doldurabilecek kadar hatıraları vardır.
Evet. Peki. E, başka eklemek istediğiniz, e, belirtmek istediğiniz, paylaşmak istediğiniz şeyler varsa dinleyelim.
Nezih Yok, estağfurullah, estağfurullah.
Vaktinizi çok çalmayalım. <laughs>
Öncelikle e, Mezarlar Projesi için emeği geçen, fikri yaratan e, herkesi kutluyorum gönülden. Olağanüstü güzel bir proje. İkincisi, Nezih abi gibi e, zaman ve mekanla sınırlı olmayan, onun çok ötesindeki çok değerli e, kendi kültürümüzden gelen insanları genç kuşağa tanış, tanış, tanıtma vesilesi olacak. Bu proje için de herkesi e, gerçekten gönülden kutluyorum. Yani e, o yerlerini doldurulamayacak olan insanların ruhlarını, hayatlarını, yaşamlarını bir şekilde genç e, nesillere aktarıp meşalenin elden ele geçmesini sağlamak lazım. Çünkü e, Nezih abinin hikayesi sadece tasavvuf değil, sadece ne değil, sadece e, e, sema değil, insan olma sanatı. Güzel bir insan nasıl olabiliriz? Kalbimizi, gönlümüzü, evimizi insanlara nasıl açabiliriz? Bildiklerimizi nasıl paylaşabiliriz? Aslında politikaların sen ben ayrımının tam karşısında tasavvufun ortak neyimiz var? Gel bir ortaklığımızı konuşalım diyebilmesi e, son aslında onunla bitirebiliriz. Bir gün hatırlıyorum, akşam oturuyoruz, beş kişiydik. E, genç bir çocuk geldi, semazenlerden bir tanesi. Yanında bir tane simit vardı. Nezih abi simit getirmiş. Tam o sırada çay yapılıyor. E, o simiti Nezih abi böyle olağanüstü güzel bir şekilde e, bir bıçakla altı parçaya böldü. Altı tane çay demlendi ve dedi ki, kalp bölündükçe acır, güzellikler paylaşıldıkça çoğalır. Aradan otuz beş yıl geçmesine rağmen hala bunu hatırlıyorum. O yüzden bize e, aslında bölünmeyi değil, ayrılmayı değil, egoyu değil, buluşmayı, muhabbeti, hepimizin aynı yolun yolcuları olduğunu anlatan böyle insanlara, böyle yaşamlara çok ihtiyacımız var. E, Nezih abi eminim bizi duyuyordur. Bir yerlerde bende vurmaya devam ediyordur. E, bu vesileyle herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz hocam. Gerçekten çok mutlu ettiniz bizi katılarak.
Karşılıklı, karşılıklı.
E, bu kadar uzaktan da olsa e, bizi aynı zamanda Nezih Hoca'nın evine götürmüş kadar oldunuz.
Eyvallah, eyvallah.
Tekrar teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Gönüller arasında hiçbir mesafe yok. Güzellikle kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.